Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yirmi yedinci yasama döneminde defalarca önümüze getirilen askeri düzenlemelerin bir benzeri üzerine şahsım adına aleyhte söz almış bulunmaktayım. Genel Kurulu saygıyla selamlarım. Canını bu vatan için feda etmiş bütün şehitlerimizi ve gövdesini arkadaşlarına siper etmiş bütün gazilerimizi minnetle, şükranla anıyor, yüce heyetinizi tekrar saygıyla anıyorum. Değerli milletvekilleri, bu kanun teklifinin adı askeri köklü kurumları kapattığımız için pişmanız, hatamızı fark ettik, geri dönemiyoruz ama çaktırmadan yavaş yavaş bir şekilde adını değiştirip kontrolü elimize alıp kadrolaşarak yeniden kurmaya çalışıyoruz olmalıydı. Madde madde bakalım. birinci, beşinci, yedinci, on birinci, on ikinci madde ile astsubay, kıdemli başçavuş rütbesindeki personelin yaş, rütbe, yaş haddi elli beş yaştan altmış yaşa uzatılmaktadır. Yine aynı şekilde teğmen, yüzbaşı, binbaşı, yarbay ve albayların yaş hadleri de yükseltilmektedir. Bu madde içeriğinde hem bir itiraf hem de uygulama yönünden de sakınca barındırmaktadır. İtiraf şudur: elimizde tecrübeli ve mesleğinde kendini kabul ettirmiş astsubayın sayısı azdır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tamamen acemilere teslim edilmemesi açısından biz bu astsubaylara ihtiyaç duyuyoruz. Sakınca nedir? Ya istekli olanları kuvvet komutanının teklif etmesi ya da Milli Savunma Bakanlığı'nın resen uzatması halinde bu haktan yararlandırırız. Yani kimin bu haktan yararlanacağına biz karar veririz. Bu ne demektir biliyor musunuz? Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bel kemiği astsubaylarımızı hakları olan bir konuda torpil aramaya sevk etmektir. Askeriyede siyasallaşmanın yeni bir adımıdır. Üçüncü madde ile kapatılan harp akademileri yerine ikame edilen Milli Savunma Üniversitesi ile işlevsiz kalmış GATA personeline verilecek kıdemlerin yeniden düzenlemesi amaçlanıyor. Bir itiraf daha. Biz harp akademilerini kapattık, pişmanız. GATA'yı işlevsiz bıraktık, pişmanız. Bunu itiraf edemiyorsunuz ama kervan yolda düzülür mantığıyla bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Bakın, hiç yolu uzatmaya gerek yok. Hatayı görüp kabul etmenin erdem olduğunu bir tarafa bırakalım. Bu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hak ettiği değere, yapıya ve birikim aktarımına kavuşması için atılması gereken zorunlu adımlar vardır. Bir, askeri disiplin ve bilincin hücrelerine kadar hissedildiği, eğitimin verildiği askeri liseler açılmalıdır. İki, harp okulları yeniden açılmalıdır. Üç, sadece tıp eğitimi değil, askeri eğitimi de alarak savaş ve savunma halinde askerimize sağlık hizmeti yanında moral ve motivasyon desteği de sağlayan askeri doktorlarımızı yetiştirmek üzere GATA yeniden açılmalıdır. GATA'yı açmadan bunu altıncı maddede yaptığınız şekilde askeri tabipliği, askeri sağlık personel olunmasının tercih edilmesinin ilave sağlık hizmetleri tazminatını ödeyerek yapamazsınız. Bunu ancak tekrar ediyorum, askeri tıp eğitimi veren Kuruluş ve hastaneleri yeniden açarak sağlayabilirsiniz. Bir ideali mentaliteniz gibi maddiyata değiştiremezsiniz. Sayın milletvekilleri, bizim ordumuz dört bin yıllık geleneği, iki bin yıllık yazılı tarihi olan bir ordudur. Ordu geleneğimiz birkaç ayda bir önümüze getirilen düzenlemelerle yok edilmiştir. Anlaşılan o ki hükümet ya geçmişte kendilerine karşı gördükleri Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yola getirmek ya da bozdukları sistemi bir şekilde yine yanlış yöntemlerle yeniden kurmak adına askerlik kanunu önümüze getirmektedir. Bakın, bunu defalarca dile getirdik. Yanlıştır. Binlerce yıllık tarihi, zaferleri, dosta güven, düşmana korku salan Türk ordumuzu düzenleyen bir mevzuatı artık gelenek haline almış torba kanun mantığı ile genel kurul gündemine birkaç ayda bir parça parça getirmek yanlıştır. Geçtiğimiz dönemde askerlik süresini kısaltma, kışlaları boşaltma kararı aldınız. Yanlıştı. Genelkurmay Başkanlığı'nı Milli Savunma Bakanlığı'na bağladınız. Yanlıştı. Şimdilik Genelkurmay Başkanlığı yapmış, kapattığınız askeri lise ve akademi eğitimi almış bir Milli Savunma Bakanımız var. Uygulamaları tartışılır. Ancak en azından askeri gelenek, bilgi birikimi ve tecrübeye sahip. Peki Sayın Hulusi Akar'dan sonra göreve gelecek olan Milli Savunma Bakanı'nın atanması durumunda aynı kriterlerin dikkate alınacağının bir garantisi var mıdır? Sayın Cumhurbaşkanımız ekonomi konusunda bilgi ve tecrübelerinden faydalanmak üzere sevgili damadı Berat Albayrak'a hazineyi teslim etti. Cumhurbaşkanımızın bir diğer damadı da savunma sanayi konusunda uzman. Yarın Milli Savunma Bakanı olarak diğer damadının görevlendirilebilmesi sürpriz olabilir mi? Veya askeri gelenekten gelmeyen birini atayabilir mi? Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde her şey mümkündür. Sözlerime son verirken genel kurulu saygıyla selamlıyorum.